Selamlar, Shenzhen'deki Dünyanın Penceresi Parkı'ndayım. Burada dünyadaki önemli eserlerin, harikaların, Eyfel Kulesi gibi şehirlerin veya ülkelerin karakteristik özelliklerini taşıyan simgelerin kopyalarının olduğu bir park. Genelde Batı medyasında işte Çin her şeyin kopyasını yaptığı haberleri genelde buradan yapılıyor. <laughs> Bir de sizlerin burayı 360 derece açıyla görmenizi istedim. Sanal gerçeklik gözlüklerinizi takın ve benimle burada gezmeye hazır olun. Başlıyoruz.
Şimdi şu an karşımda bakabilirsiniz. Ayasofya'nın bir kopyası var. Büyükçene bir kopya. Burada da ayrıca küçük hoparlörlerle Çince olarak Ayasofya hakkında da bilgi veriliyor.